Evladım dedi, bu dedi Çanakkale madalyası dedi. Allah Allah dedim. Nasıl dedim Çanakkale madalyası? İşte anlattı. Çanakkale'de dedi işte savaşırken top mermiler, şarapnel parçası geldi, yaralanmışım. O dönemde biliyorsunuz Çanakkale Savaşları, o dönemdeki şartları, tedavi süreçlerini. O zaman içinden o şarapnel parçasını, o misket derlerdi, o yuvarlak şeyi almamışlar. Dedem onunla vefat etti ve hala şimdi kabri açılsa belki o şarapnel parçası kemikleri şeylerdir ama o şarapnel parçası başında duruyordu. Ve tabii ben bundan çok etkilendim. Daha sonra köyde dedem köyün biz çocuk olduğumuzda köyün en yaşlısıydı. Ve ona bizim bütün köylüler ata baba derlerdi. Ve bizim evde işte hemen caminin yanında olduğu için işte kış günleri insanlar işte öğlen namazına geliyorlar. Hemen ikindi bir iki saat sonra ya da ikindi namazına geliyorlar, akşam namazına. İşte evlerine gitmektense kış günü bizim dedemin evine gelirlerdi, toplanırlardı, hatıralar anlatırlardı. Ben işte ilkokula giderken, ilkokul öğrencisiyken ben bu dedemin şeyini de duyduktan sonra büyük bir merak başladı bende. Bu nasıl oldu? Ve bu insanlar tabii yaşlılar bir araya gelince Çanakkale Savaşı, İstiklal Savaşı, diğer hatıralar, kim şehit oldu, kim gazi oldu, kaç kişi buralara gittiler, neler yaşadılar. İşte dedem Çanakkale Savaşı'nda yaparken diyor atlar vardı, katırlar vardı. Biz onları besliyorduk. Onlardan kalan şeyleri biz ilk kalan tayinleri ona verirdik diyor. Daha sonra onların gübrelerini yıkayıp onların hazmedemediği buğday tanelerini kavurarak biz yerdik diyor. Ve bütün bu hatıralar, bu şeyler bende büyük etki yarattı. Ve işte tam o yıllarda ilkokul 4. sınıftan 5. sınıfa giderken bende büyük bir okuma isteği başladı. Ve ben daha ilkokula başlarken bir an önce okumak istiyordum. Öğrenmek şeylerle. Ve dedem ancak yaşlıydı, okuma yazması çok fazla değildi. Çok iri harfler olursa gazetenin o sayfalarını, büyük başlıklarını okuyabilirdi. Diğer yerlerini okuyamazdı. Sorardı ya bunda ne yazıyor, bunda ne oldu filan diye. Veya radyodan işte akşam haberlerini dinleyip dünyada, Türkiye'de neler olmuş haberlerini öğrenmeye çalışırdı. Sonra ben hemen hızlı bir şekilde okumayı öğrendim ve dedeme gazeteyi okuma benim için büyük bir görev oldu ve gazetelerdeki baş yazıları ve köşe yazılarını okudum. İlginç bir şey, bu köşe yazılarını, baş yazılarını okumak bende ta çocukken ilgimi çekmişti.
Ve okulda da işte öğretmenimiz biliyorsunuz köylerde o yıllarda sabahtan akşama kadar okurdu. Saat 3'e çeyrek kala öğleden sonra çıkardık. Ama 3'e çeyrek kala öğretmenimiz bizi göndermezdi, Allah rahmet eylesin. Çok güzel kitap okurdu. Ben daha birinci sınıftayken işte o zaman Yanik'le Canik iki çocuğun devri alemi diye bir şey vardı, eser vardı. İşte iki çocuk motosikletle Afrika'yı dolaşıyor, yeni ülkeler keşfediyor. Ben de merakla okuyorum. Tam öğretmen şimdi ses tonundan artık o sayfada bitireceğini anlayınca ben ilkokul birinci sınıftan hemen atılırdım. Öğretmenim bir sayfa daha. Öğretmen hoşuna giderdi, bir sayfada okurdu. Çıkınca beni büyüklerim, çok büyük abilerimiz azarlardı. Niye istedin öyle bir sayfa daha filan? Cowboy, cowboy, cow inek, boy inek oğlu demek, yani ineğe bakan çocuk demek, çoban demektir İngilizce. Kovboylar, ben de çocukken büyük merakla kovboy filmlerini seyrederdik. Onların çizgi romanlarını okurduk şeylerde. Bakın kovboyları ve o yeni kurulan mahallelerde çok affedersiniz fahişelik yapan kadınları kahraman olarak gösterdiler bu filmlerde bizlere. Oraların yerli halkı olan, aslında bizim de akrabalarımız olan Kızılderilileri vahşi, kötü, işte eski Türk dini olan şamanizmin din adamını, Kızılderililerin şamanlarının din adamlarını onlar vahşi deli gibi tasvir ettiler ve vahşi insanlar olarak gösterdiler. Ve bizi bütün dünyaya 150 yıllık, 200 yıllık tarihlerini işte Amerika'nın kuruluşu, İç Savaş, Birinci Dünya Savaşı filmlerle anlattılar. Bugün inşallah kısmet olur, ileride gider görürsünüz. Amerika büyük bir coğrafyası var. Çok güzel doğa şeyleri falan var. Ama turistlerin gittiği yerler hemen hemen %90'ı bu Hollywood filmlerinin tanıttığı ve meşhur ettiği yerler. İnsanlar oraları gidip görüyorlar. Yani sinemanın ve televizyonun etkisi. İnşallah dedim, ben de bu kadar büyük bir tarihimiz var, bu kadar büyük coğrafyamız var. Elimden geldiğince bu dünyayla ilgili olarak milletime iyi şeyler yaparak hizmet etmek istiyorum demiştim. Ve kabul ettiler, aldılar. İşte o yıllar içerisinde eşim Neşe Sarısoy Karatay'la da tanıştık. Ve biz aslında iyi bir ekip oluşturduk. Yani beraber yıllardan beri beraber çalışıyoruz. Birçok program yönetmen, televizyonda yöneticilikler de yaptım. 2004-2008 arasında televizyon müdürlüğü de yaptım. Daha önce şube müdürlüğü falan. Bürokratik işler görev olarak verilince, onlar yapınca tabii ki böyle güzel eserler yapmaktan biraz uzakta kalıyorsunuz. Eşim Neşe Hanım sağ olsun pek çok belgesellerin yönetmenliğini yaptı. Hakikaten bir kadın olarak, bir başarılı bir insan olarak önemli işler yaptı. İnşallah o da gelecekti ama maalesef ağır bir grip geçirdiği için gelemedi sizlerle sohbete. O da katılmak istiyordu.
Ve biz onunla işte bakarsınız biyografimizde birçok tarih belgeselleri yaptık. İşte Halil İnalcık Hoca vardır. Yani Allah rahmet eylesin. Geçen sene vefat ettiğinde 100 yaşındaydı ve yaşayan bu dönemin en büyük Osmanlı tarihçisidir. Yani hakikaten öyle bir tarihçiyle biz tanışmış olmaktan büyük bir gurur duyuyoruz. Mesela bu Bafeus hemen Yalakdere, Yalakova buraları biz Halil İnalcık Hoca'yla Osmanlı Devleti'nin doğuşu ve Halil İnalcık'la sözlü tarih belgesellerini çekerken 1998, 99, 2000 yıllarında bu Marmara etrafını en az 2 defa, 3 defa dolaştık. Yani Halil Hocamız biliyorsunuz şimdi o Bafeus Yalakdere'ye oraya bir Osman Gazi anıtı diktirdi. Hersekli dediğimiz yerde. Biliyorsunuz o aynı zamanda aslında şimdiki insanlar zannediyorlar ki İstanbul'dan doğuya Haçlı seferleri eski zamanlarda şimdiki gibi otoban yoluyla Ankara'ya gidiyorlardı. Hayır. Orası Hersekli, şimdi o köprünün, yeni köprünün yapıldığı yer tarihi yoldur. Haçlılar, evet.
Onun baş Rica zamanında öğrencilerimizi de götürdük oraya.
Götürdünüz.
Evet. Güzel
Biz buraları hep Halil İnalcık Hoca'yla dolaştık, çektik, şey yaptık. Tabii ki işte Kırım'a dönersek buradan şeylerden, işte Kırım Savaşı 1853-56'dan sonra büyük bir göçler dalgası başladı. Tarihçilerin Kemal Karpat ve diğer tarihçilerimizin anlattıklarına göre sadece İngiliz ve Fransız gemilerinin taşıdığı Kırımlı göçmen sayısı 300 bin. Bugün Romanya'da Mecidiye kasabası ve Anadolu'da pek çok yerler bu göçmenlere iskan için kurulmuş kasaba ve köyler. İsmail Gaspıralı'nın kızı. İsmail Gaspıralı dedi ki tek kanatlı kuş uçmaz dedi. Yani cemiyet hayatının her alanında mutlaka kadınların da olması gerektiğini vurguladı. Alem-i Nisvan, Kadınlar Dünyası diye bir dergi çıkardı. Onun başında, onun baş redaktörü kızı Şefika Gaspıralı oldu. İşte bu kurultay tam bundan 100 sene önce, yani dün 26 Aralık 1917'de Kırım Demokratik Halk Cumhuriyeti'ni ilan etti. Ve bu Cumhuriyet'in başkanı da aynı zamanda daha önceki Kırım Müslümanları Komitesi'nde Kırım Baş Müftüsü olarak seçilmiş olan Numan Çelebicihan getirildi. Numan Çelebicihan ki o zaman 32 yaşındaydı. Onun en büyük yardımcısı o Kırım Türklerini o arada özgürlüğe kavuşturan Cafer Seyit Ahmet sadece 28 yaşındaydı.
Ve bu insanlar maalesef Bolşevik donanması, Karadeniz'de, Sivastopol'de olan donanma güçlüydü. Onlar baskınlar yaptılar. Çelebi Cihan'ı esir aldılar. Sivastopol'de hapse attılar ve 23 Şubat 1918'de onu şehit ederek, kurşuna dizerek naaşını, cesedini Karadeniz'in sularına attılar. Bugün Kırım Baş Müftüsü olan ve bizim ilk Cumhurbaşkanımız olan Numan Çelebi Cihan'ın kabri Karadeniz'in sularıdır. Ve Çarlık aslında bu göçler niye oldu Anadolu'ya? İşte bu göçler pek çok işte doğrudan Karadeniz'e, Karadeniz'in pek çok yerlerine oldu. At arabalarıyla, gemilerle Dobruca'ya oldu. Dobruca'dan Türkiye'ye oldu. Bugün Türkiye'nin o dönemin Osmanlı coğrafyasının hemen her yerinde Kırımlı göçmenler iskan olmuştur. İşte Çiftlikköy'e de aynı şekilde, işte Kafkasya'dan gelen Karaçaylar vardır. Buralara da bir sürü yerlerden göç, Balkanlardan daha sonraki yıllarda göçler olmuştur. Bu göçler devamlı sürdü. Niye göç ettirdiler? Çünkü Petro'nun amacı Kırım'ı almak, sıcak denizlere inmekti. Ve o dönemde büyük Çarlık Rusya'sının hayali Ortodoksluğun Ayasofya'yı fethederek, İstanbul'u fethederek Kudüs bir tarafta, bir tarafta Moskova olmak üzere Ortodoksluğun merkezini yine İstanbul yapmaktı. Bakın biz o uçak düştüğü kriz döneminde Ruslar bu düşüncelerini büyük bir gururla televizyonlarda, şeylerde, propagandalarla bağıra bağıra övündüler. Bunların reklamını yaptılar, propagandalarını yaptılar. Rusya bundan daha henüz vazgeçmiş değildir. Asla da vazgeçecek değildir. İşte bütün göçlerde Kırım Türkleri azaltıldı, azaltıldı. Rejim değişti, Bolşevik rejimi geldi. Ama o Bolşevik rejimi Çarlık rejiminin siyasetini aynen devam ettirdi. Kalan Kırım Türklerini bir gecede 18 Mayıs 1944'te Kırım'dan sürgün etti. Bu sürgün edilen Kırım Türkleri diri diri bir millet olarak mezarlığa konuldular, toprağa gömüldüler zannetti Stalin. Ki Stalin, şunu da söylüyorum, yani bu insanlık tarihinin gördüğü en büyük canilerin başında bir numaralı canilerden birisidir Stalin. Bakın Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra bilimsel araştırmalara göre Stalin'in sadece kendi Sovyetler Birliği toprakları içerisinde, kendi vatandaşları içerisinde katlettikleri insanların sayısını tespit edemiyorlar. 12 milyonla 20 milyon arasında Sovyet vatandaşını öldürdüğü söyleniyor. Bakın bu İnsanları diri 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 ne kadar gömmüş bir insan. İşte Kırım Türklerini, Karaçayları, Malkarları, Çeçenleri, İnguşları, Ahıska Türklerini de aynı şekilde sürgün etti vatanlarından.
Lazlar da var hocam. Batum Lazları da var.
Batum'dan ve bu Kırım Türkleri bakın arkadaşlar, bundan niye sağ kurtuldular ve Kırım'a dönmeyi başardılar?
Gürcüler.
Büyük bir mücadele verdiler. İşte bu İsmail Gaspıralı'nın mirası sayesinde. İsmail Gaspıralı'nın onlara verdiği o bilgi, bilgim, eğitim ve aklını kullanabilme becerisi, onlar Sovyetler Birliği şartları içerisinde öyle güzel mücadele ettiler ki Sovyet rejimi ve KGB onlarla baş edemedi. Tamamen akılla mücadele ettiler, akıllarını kullandılar. Ne terör kullandılar, ne şiddet kullandılar. Ve hala bizim liderimiz Kırımoğlu der ki, terör, şiddet kullanmak bizim prensiplerimize, İslam prensiplerine aykırıdır. Bir masum bir çocuğun kanı dökülürse, bu dökülen kanın üzerinden bir zafer kazanırsak bu zafer değildir der.